Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. yirmi altı Eylül iki bin yirmi dört piyasa kapanışını değerlendireceğiz. Borsayla başlayalım. dokuz bin sekiz yüz yirmi dokuz puanda bir kapanış geldi. Bir yukarı bir aşağı gitti geldi. Son saatte de sıfır altmış iki aşağı yönlü basmayı gerçekleştirdi. Hafta sonunda da dokuz bin sekiz yüz yirmilere doğru hareket gelebilir demiştim. Bu saatliklerde karşımıza çıkan bir teknik görüntüydü. Şimdi buralara geldik. Dün itibariyle de dokuz bin beş yüze doğru bir formasyon oluşur mu? Bunun temkinli duruşunu takip edeceğiz dedik. Gelir ise Ekim ayını da baskılı derecede geçirebiliriz dedik. Şimdi burada biraz daha saatliğe gelelim. Madem öyle buraya da geldik. Yukarıdaki direncimizi şöyle bir işaretleyelim. Burası artık bizim için bir direnç. Burayı takip ediyoruz. on bin iki yüzler olarak da karşımızda. Şurayı da sarı renkte işaretleyelim. Neden burayı işaretledik biz? Daha önce şöyle yakınlaştırayım. Direnç destek konumu olarak güzel bir çalışan bölgeydi ve saatlik teknik göstergelerde de karşımıza çıkmıştı. Gördüğünüz gibi iki direnç. Şurada büyük yuvarlak içinde üç nolu bölgede artık burası desteğe döndü. Onayladı zaten burayı. Bu destek kırıldı şu bölgede. Tekrardan burada iki yüz günlük ortalama değer biliyorsunuz. Birazdan açalım. Hatta şimdi açalım. Daha düzgün olsun grafiğimiz ve anlaşılır olsun. Şuradan yapalım. Burayı da yine turkuaz renkte işaretleyelim. Şöyle günlüğe aldığımızda burası iki yüz günlük. Saatliğe geldiğimizde ise iki yüz saatlik olarak karşımızda çalışıyor. Teknik güzel bir şekilde çalışıyor. Az önce de değerlendirmiştik. iki yüz günlükten buradan dönüş geldi ve şimdi direnç tekrardan ne yaptı? Desteğe döndü ve buradaki alıcılar hatta burada biraz daha aşağıda görülüyor. Ama biz daha önceki geçmiş bölgeyi referans aldığımız için iki bin sekiz, e, dokuz bin sekiz yüz yirmiler demiştik. Nokta olarak da hatta dokuz bin sekiz yüzlere kadar sarktı. Bölgede de kapanış geldi. Yani tepki hareketini gördük. Bölgenin altına gelir isek ha, o zaman arkadaşlar şimdi birazdan tabii yardımcı araçları da inceleyeceğiz. Şu bahsettiğimiz teknik görüntüyü bize hazırlayacaklar. Biraz sakin olmamız gerekiyor. Ee, aylık kapanışı bekliyoruz tabii. Yarın itibariyle e, aylık kapanış gelmeyecek. Pazartesi günü gelecek. Salı günü aylık açılışı takip edeceğiz.
Yalnız baskıyı çok üst noktaya çıkardılar. iki yüz günlük ortalama üzerinde de olsak burada tabii küçük yatırımcının psikolojisi alt üst oluyor. Ee, pazartesi itibariyle, yani bu ayın sonu itibariyle ikinci dönem bilançoları da tamamlanmış olacak. Halen ufak tefek gelmeyenler de var. Artık hepsi zaten fiyatlandı diyebiliriz. Üçüncü çeyrek bilançolarının ikinci çeyrekten daha iyi olacağı zaten beklentiler dahilinde. Faiz indirimleri de Kasım, Aralık gibi kesin gözüyle artık bekleniyor. Hatta Kasım'a doğru çekilmek isteniyor piyasa tarafından. Durumlar bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle saatliğe baktığımda yardımcı araçlarda da halen satış baskısının devam ettiğini görüyorum. Bir saatliğe geldiğimde burada da henüz bir toparlanma e, istikrarını göremiyorum. Daha kısa vadeye geldiğimde on beş dakikalıklara burada bir pozitif uyumsuzluk var. Takip edeceğiz. Yani desteğin altına gelmedikçe dokuz bin beş yüzlere doğru, yani üç yüz puan daha bir sarkma bekleyemeyiz. Buralarda zaten alt sat riskini göze almak çok da doğru olmaz. Buralar çünkü bence artık güvenli alım bölgeleri diye hep söylüyorum. Hisse özellerde zaten belirtiyorum. Ufak tefek ayrışmalar dün itibariyle daha net belirgindi. Bugün itibariyle biraz daha genel anlamda negatife doğru yerini bıraktı. Türk Hava Yolları'na şöyle bakacak olduğumuzda iki yüz günlük ortalama değerin üzerinde endeksi baskılamaya devam ediyor. Çünkü hacim bazında da iyi bir etkisi var. Diğer taraftan İş C T R yine ikinci sırada hacim bazında. Direnç yani hat burada artık iyi bir sıkışmaya doğru gidiyor. Bakın gördüğünüz gibi şöyle iki yüz günlüğü uzatırsak şöyle üçgenin sonuna doğru artık geliyoruz. Ekim ayı da kapsayabilir, bu üçgenin içerisinde git geline devam edebilir. Yani endeksin e, ana karakterini böyle belli başlı baba kağıtlarda da görebiliriz arkadaşlar. Dolar T L'ye bence bakmaya gerek yok. Dolar T L zaten durumu belli. E, şu an için otuz dört lira on beş kuruş seviyesinde. Merkez Bankası'nın rezervleri açıklandı bugün itibariyle. Yeni bir rekor kırıldı. Ee, önceki haftaya göre iki nokta sekiz milyar dolar artışla yüz elli altı nokta dört milyar dolara çıktı. Yani tüm zamanların en yüksek seviyesinde. Yabancı girişi var. Ancak yabancı girişi şu anda tahvilde yaklaşık olarak bir buçuk ay kadar e, bu durum değerlendirilir diye düşünüyoruz demiştik. Faiz indirimi gelene kadar tahvilde de e, duruş devam eder. Faiz indiriminin gelmesiyle birlikte e, mevduattan çıkan taraf, kur korumalıdan çözülen para, e, biraz da tabii tahvilden de o taraftan geri gelme olacak. Bunların hepsi Borsa İstanbul'a akacak. Siz de buradaki pozisyonu değerlendirebilir misiniz, değerlendiremez misiniz? Ben işin orasını bilemem. Ben sakin bir şekilde beklemeye devam ediyorum. Altın tarafına geldiğimizde burada bugün itibariyle yine üç bin lirayı zorladık. iki bin dokuz yüz elli bir liradan dönüş geldi. Şöyle biraz daha saatliğe geldiğimizde halen pozitif eğilimin korunduğunu görebiliyoruz. üç bin lira artık test edildi diyebiliriz hemen hemen.
Yılın son çeyreği altın için çok çok iyi olacak demiştik. O kısa vadeli direncimize henüz gram altın tarafında gelmedik. Ons altın tarafını da bir kontrol edelim. Şöyle baktığımızda. Orada da iki bin altı yüz yetmiş dört dolar seviyesindeyiz. Aylıkta momentum yükseliyor. R S I seksen bir bölgesine yaklaştık, hatta geldik. Burada da şu direncimizi bence takip etmek önemli. Şunu biraz incelteyim, daha net bir görüntü olsun. Siyaha alalım. Biraz daha belirginleştirelim. Buralara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Önemli kritik bölgelere geldik. O aylıkta çizmiş olduğumuz şunu bir kaldıralım. Trend temeline bakacak olduğumuzda karşımıza gelen direnci buralarla birleştirdiğimizde bir miktar kar realizeleri olabilir. Ama az daha yukarı doğru gidecek. Dolar bazında iki bin yedi yüz yirmi yedi dolar. Yardımcı araçlarda da gördüğünüz gibi bölgeye yaklaşıyoruz artık. R S I seksen üç bölgesi, seksen birdeyiz. iki puan daha bir alanımız var. Haftalığa geldiğimizde ise haftalıkta da yardımcı araçlarımızda zaten hemen hemen aynı görüntüleri görüyoruz. Dikkatli olmamız bir noktadayız altında. Ben yükselmeyecek demiyorum. Ee, bir miktar kar realizeleri gayet normal kabul edilebilir. Kısa vadede alım yapacak olan varsa da biraz burada bu direncin geçilip geçilmeyeceğini beklemesi mantıklı olur. Aksi takdirde kısa vadede terste kalma eğilimi oluşabilir. Buradan Euro dolara geçelim bence. Euro doların durumu da önemli. Aylıkta zaten pozitif bir hareket içerisinde büründüğünü görebiliyorsunuz. Bu çok zor değil. Yani yönü net bir şekilde yukarı. Haftalığa geldiğimizde de burada da şu daha önceki direnç bölgesini bir çizelim. Bakın şu hat çok önemli burada da. Bu haftalık bazda bir grafik. Şöyle aylığa çekerseniz de görüntüsü bu olacak. Haftalıkta böyle bir direncimiz var. Neden burası? Şu bölge neresi? bir sıfır altı. bir sıfır altıdan bir on dörde gelip burada bir on bir altmışlarda onay alıyor. Hareket yukarı buradan sekiyor. Geri gelirken yani bir yirmi üç seviyelerinden tekrardan buradaki alıcılar buraya geliyor. Gördüğünüz gibi. Burada bir bobin oluşuyor. Bölgenin altına da kırınca artık burası dirence dönüşüyor. Yani bu alıcı olan bölge direnç, yani kırmızı. Direnci onaylayan ne var? Net bir dönüş. İkinci deneme dönüş. Üçüncü deneme geçemiyor. Artık dörtte geçmeyi deniyor. Tabii dolar endeksinin aşağı yönlü hareketi e, burayla ters korelasyon içerisinde. E, umarım daha da iyi seviyelere gidecek. Beklentim zaten bu yönde. Direncin aşılması, yani özellikle kaldıraç kullanan arkadaşlar için bir on iki yetmiş yedi, kabaca bir on üç deyin. bir on üçün üzerinde artık hareket ilk etapta bir on yedilere doğru gider.
Döviz içerisinde bir arbitraj imkanı da bir on üç seviyesinin üzerine artık hareketi gördüğümüz anda e, dolardan euroya geçmek mantıklı olur zaten. Bunu da anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. Aslında arbitrajı şuralarda da yaparsanız daha iyi olurdu. Değerlendirmiştik zaten şu bölgelerde. Yok ben geç kaldım, kafam yeni algıladı ya da e, şu an yapmak istiyorum, uygun pozisyon neresi ya da ben kaldıraç kullanacağım, risk alacağım diyenler var ise bana göre bir on üç seviyesi iyi bir referans bölgesi. Durumlar bu şekilde ilerliyor. Petrole bakacak olduğumuzda Brent petrol fiyatına bir gelelim. Burada da yetmiş bir dolar seviyesindeyiz. yetmiş doların üzerinde kalıcılığımız devam ettiği sürece bir sıkıntı yok. yetmişin altına iner isek altmış üç dolara doğru gidiş mecburi olur arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bu bölgenin destek dirençlerine baktığımızda göstergeler şu anda bir pozitif uyumsuzluk hazırlığı içerisine girmek istiyor ama tam anlamıyla bir kırılım gelmedi. Sakin bir şekilde beklenilmeli. Burada pozisyon açılmalı mı? Yani burada bir risk almaya değer mi? Bence risk almaya değmez. Şu alan şu anda destek konumu görüyor, şu sarı alan. Şöyle yapalım. Hı, şimdi oldu. Şunu da kaldıralım. Şimdi bölgenin altına kırılım gelmedikçe aşağı yönlü bir pozisyon doğru değil ki aşağıda bir tane daha güçlü desteğimiz var. Ara destek şurası. Siyah renkte çizelim burayı da. Gördüğünüz gibi tedbirli ve temkinli olmak çok önemli. Aşağıda altmış beş dolar ve onun da altında altmış üç altmışlara doğru hatta iniyor bölge. Yani yetmiş dolar stop. Aşağıda bir beş dolar değerlendirilebilir kaldıraç isteyen arkadaşlar için. Yukarı yönde elinizden geldiğince bence pozisyon riskine girilmemeli. Çünkü yukarı gidiş biraz nazlı olacak gördüğüm kadarıyla. Ee, çok tavsiye etmiyorum. Yani tavsiye derken fikrimi pozitif yönde belirtmek istemiyorum yukarı yönlü. Çünkü biraz nazlı hareket edecek. Piyasa şu anda olup biteni, faiz indirim döngüsünü ve faiz indirimlerinin sertlik derecesini algılamaya çalışıyor. O yüzden bize buradan ekmek yedirmezler. İlla ki kaldıraç kullanılacak ise ons tarafı gibi önemli emtialarda, e, riskler alınabilir. Ben böyle bir riski almayacağım zaten. Bunu biliyorsunuz. Daha da başka e, hisse özelde zaten değerlendirmelerimiz devam ediyor. Dün itibariyle hatta e, salı günü itibariyle özel bir videoda yine paylaşmıştık. Dün de paylaştık. İzlemeyenler varsa hepinizi hisse senedi katıl butonuna bekliyorum arkadaşlar. Şu an için beklemeye devam. Yarın haftalık kapanışı takip edeceğiz. Sakinliğimizi koruyacağız. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.